Bolu'nun Mudurnu ilçesi Büyük Cami mahallesinde ikamet eden O B isimli vatandaş muhtarın dikkatiyle dolandırılmaktan kurtuldu. Numarasına ulaşarak aradıkları şahsa polis olduklarını söyleyen dolandırıcılar bir kuyumcuda soygun yapıldığını ve kendisine ait bir kimlik bulunduğunu söyledi. Evindeki ziynet eşyalarıyla döviz cinsindeki paraları soygunda çalınanlarla karşılaştırmak için getirmesi istenen O B, soygunla ilgisi olmadığını belirterek telefonu kapattı. Dolandırıcılar tarafından defalarca aranan O B, paniğe kapılarak durumu mahalle muhtarı Mehmet Sözer'e anlattı. Sözer, dolandırılmak istendiğini fark ettiği O B'nin kendisini arayanların dediğini yapacağını anlayınca polise haber verdi. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ihbar üzerine muhtarla birlikte O B'nin evine gitti. Ziynet eşyalarını ve döviz cinsindeki parayı yanına alarak kendisine söylenen yere gitmeye hazırlanan O B, polis ekiplerince durduruldu. Ekipler endişeye kapılan O B'yi sakinleştirerek kendisini arayanların dolandırıcı olduğunu belirtti. Polis şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.